Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bugün her sabah akşam camilerden duyduğumuz ve dinlediğimiz Vallahüllezî la ilahe illahu diye başlayan Haşr suresinin son 3 ayeti kerimesini mevzu edeceğiz inşallah. Allahu Teala Hazretleri ölene kadar devam etmeyi cümlemize nasip eylesin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bu sohbetleri her yerde paylaşın kıymetli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin her sabah akşam bize tavsiye ettiği ve camilerimizde okunduğu Huvallahüllezî. Bunun hakkında sallallahu teala aleyhi ve sellem sahih hadis-i şeriflerinde Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde olsun, diğer sahih kaynaklarda olsun geçen bu hadis-i şerifte buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem men kâle hîne yusbihu selâse merratin. Her kim sabaha çıktığı zaman 3 defa Eûzu billahi semi'il alîmi mineşşeytanirracim. Eûzu billahi semi'il alîmi mineşşeytanirracim. Bunu 3'e tamamlarsa buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem ve qara'e selâse ayatin min ahiri suretil haşr. Haşr suresinin son 3 ayeti kerimesini de okursa, sohbetin sonunda okunuşunda size okuyacağım inşallahurrahman. Oradan eksiklerimiz, yanlışlarımız varsa düzeltmiş olalım. Kim bunu sabaha çıktığı zaman yaparsa vekkelallahu teala bi seb'ine elfe melekin, Allahu Teala Hazretleri o kişiye 70.000 melek görevlendirir. Evet, yusallûne aleyhi, o 70.000 melek o kişi için dua ederler. Kıymetli kardeşlerim, meleklerin duasını alıyoruz. Sabah akşam bunları okuduğumuz zaman neler kazandığımızı bilelim. Bu şuurla okuyalım. 70.000 melek ona dua eder ve buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem ve yatrudûne anhu şeyatînel insi vel cinni, insan ve cin şeytanlarının şerlerini o melekler o kimseden, sabahleyin bunu okuyan kimseden def ederler buyurur. Hatta yumsiye, akşama varıncaya kadar melekler bu kişiyi koruma altına alır. İn mâte fî zâlikel yevmi, eğer ki o okuduğu gün sabahleyin okudu ya, akşama kadar vefat ederse mâte şehiden, şehit olarak ölür buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, bu ümmetin ekserisi yatağında ölenlerdir kıymetli kardeşlerim. Şehitlerin çoğu yatağında ölenler, şehitliği arzu edenler ve şehitliği kazandıracak salih amellerle meşgul olanlar. Ve men kâleha hîne yumsi, akşama çıktığında da bunu kim aynı şekilde yaparsa kâne bitilke menzileti, buyuruyor ki sallallahu teala aleyhi ve sellem aynı müjdelere nail olmuş olur. Bu müjdeler bu şekilde devam ediyor kıymetli kardeşlerim. Şimdi okunuşunu okumuş olalım.
Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lev enzelna hâzel Kur'âne alâ cebelin lera'eytehu khâşi'an mütesaddi'an min haşyetillah. Ve tilkel emsâlu nadribuhâ linnâsi leallehum yetefekkerûn. Huvallahu lezî lâ ilâhe illâ hu âlimul gaybi veşşehâdeh huve'r-rahmanur-rahîm. Huvallahu lezî lâ ilâhe illâ hu el-melikul kuddûsü's-selâmul mu'minul muheyminul azîzul cebbârul mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahu el-hâlikul bâri'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ard ve huvel azîzul hakîm. Sadakallahul azîm. Ben Levenzella'dan okumuş oldum. Bazı rivayetlerde 4 ayet Levenzella'yı da katıyor. Levenzella'yı da katarsak bütün rivayetleri derlemiş, toparlamış, bütün rivayetlerle amel etmiş oluruz. Ama bir adam şu müjdeleri sade huvallahüllezî'den aşağıda okusa nail olmuş olur. Kıymetli kardeşlerim, yine sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor ki men qara'e havatimel haşri fi leyletin ev neharin. Kim Haşr suresinin son 3 ayeti kerimesini Efendim gece veya gündüz okursa, işte sabah akşam gece gündüz olmuş oluyor. Femate min yevmihi ev leyletihi, o okuduğu günde veya gecede ölürse fekad evcebel cennete, cenneti kendisine vacip kılar buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahu Teala ölene kadar devam etmeyi, özellikle öleceğimiz günde ve gecede okumayı cümlemize nasip eylesin. Kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın ve sohbetleri paylaşın kıymetli kardeşlerim.